Evet.
Evet, şimdi tekrardayız.
Geldik. İçerideyiz. Ee, beklediğimizden daha iyi geldik. Ee, ama hemen sondan başlayayım. İkinci çeyreğin sonundan. Abi şöyle bir durum oldu. Ee, De Colo'nun steps'le alakası olmayan, müdahaleyle yere düştüğü, son saniye altı nokta kırk falan, hani öyle bir şey. altı saniye falan kala o topu De Colo steps yaptı, faul yok diye Real Madrid'e verdiler. Bilin bakalım ne oldu? Real Madrid o altı saniyede çizdi Pablo Laso oyunu. İyi bir koç zaten. Çizdi oyunu. Ee, üçlüyü salladılar ve üçlüyü sallayıp şeyle birlikte, siren sesiyle birlikte koşarak içeri girdiler. Bütün burada salon, atmosfer, bütün gazı arkalarına aldılar. Ha, bunu neden üzerinde duruyorum? Bunu neden söylüyorum? Çünkü biz on sayı farka çıkmıştık. İyiydik.
Ha, tam onu
Gayet iyi oynuyorduk. Hala iyiyiz. Ee, ama bir anda işte bak, e, içeri girdiğimiz skor kırk bir otuz beş oldu. Yani kırk bir otuz beş değildi, kırk bir otuz iki idi.
Real Madrid.
Bir anda topu karşı tarafa verince o üçlüyü yedik. Sondan başlayayım o yüzden. Ee, gerisine gelirsek, e, Booker'la ilgili artık konuşacağım Batu. Yani Booker, e, beklediğimden iyi çıktı. Yalan yok.
Ya ben, ben de evet, yani negatif bir şey söylemeyeceksin diye düşünüyorum.
Muhtemelen herkesin beklediğinden iyi çıktı. Yani Booker resmen, e, varlık gösteriyor.
Tabii tabii tabii.
Real Madrid'e karşı pota altında. Evet, Tavares yok. Biz yayını kapatmadan önce bir son saniye, e, bilgisi geldi maçtan önce.
otuz saniye sonra geldi.
Aynen dokuz saniye sonra. Evet, Tavares yok ama yine de hani Booker'ın karşısında Yabusele var. Hani, e, dört numaradan en son son birkaç dakika, e, uzunsuz oynadılar. Onun haricinde Poirier var. Yine aslında boy anlamında, e, Booker zayıf kalabilirdi ama Poirier'e karşı da varlık gösterdi. Veseli'nin atletizmi de tabii katkı sağlamıştır. Ona bir şey diyemem ama pota altında, e, eziliriz gibi gözüken maçta şu an ezilmedik. Bu çok önemli bir artı. Bir de hani şey diye düşünülebilir. Abi zaten Tavares'in Yuyun olmadığı, Anthony Randolph'un ağır sakat olduğu Real Madrid'i de yenin canım bir zahmet diyebilirler. Abi şu an tam tersi. E, Real Madrid'de sen Yuyun olmadığı, e, Tavares'in olmadığı Real Madrid'e bir çalışmışsın yani. Farklı bir şey yapıyorsun. Karşılığını veriyorsun. E, o yüzden mutluyum. Takımdan mutluyum. Koçtan mutluyum. E, bilmiyorum kamera burada çevriliyor mu ama çevrilmiyor herhalde. Şöyle salonu göstereyim. Biraz gürültü var, bilmiyorum geliyor mu?
Görünüyor. E, gürültü biraz geliyor ama hani olacak o kadar. Salonun içindesin yani.
Aynen. Ben şimdi sen biraz konuşurken mikrofonu kapatayım. Sen spesifik bir şey sorarsan cevap veririm.
Tabii abi. E, ben de biraz gördüğümden çok memnundum. Yani maça gerçekten Real Madrid özelinde hazırlanarak başlamıştık. Sen geçen hafta galiba bunu söylemiştin. Yani biz artık hocanın e, takım bazında, karşı rakip bazında bir hazırlık yapıp öyle sahaya çıktığını görmek istiyoruz diye. Gerçekten e, özellikle ilk beş dakika inanılmaz top kaybına zorladık. İnanılmaz topa bastık ve Real Madrid'i devre sonunda sekiz top kaybına zorladık şu anda takım olarak. Yani düz hesap sekiz çarpı iki on altı, on altı yüksek bir rakam. Özellikle evinde oynadığı bir maçta Real Madrid'in.
Dediğin gibi yani o yok bu yok falan diye bahane, yani bahanenin tam tersi bir şey bulmaya gerek yok. Bizim de geçen sene bütün takımımız yoktu ama kimse playoff'ta ay şöyle mi böyle mi demedi. Sen o playoff'u üç sıfır kaybettin ve geçti. Geri dönüp baktığında hiçbir kimse bunu söylemeyecek. Aynı şekilde bu maçta da yok Tavares yoktu, Llull yoktu, Randolph yoktu. Yani Randolph zaten bir senedir yok da onlar yoktu gibi bir şey söylemeyecek. Biz şu anda öndeyiz, iyi oynuyoruz, iyi savaşıyoruz. Maçın sonucu ne olursa olsun bence şu anda yaptığımız, e, yaptığı ya da yapmaya çalıştığımız oyun, oynamaya çalıştığımız oyun çok umut verici ve rakibe, yani daha doğrusu rakibin zayıflıklarına gitmeye çalışan bir şey. İkinci çeyreğin ortalarına doğru şöyle bir beş vardı sahada. Henry, Melih, Shayok, Vesely, Polonara. Bu beş oyuncunun beşi de eli kolu durmayan, sürekli top çalmaya oynayan, Henry'yi sürekli Heurtel'in üzerine veren bir Djordjevic gördük. Yani buna gerçekten tekrar tekrar üstüne çok iyi çalışmış. En azından ne yapmaya çalıştığını, ne yaptığını biliyor. Çok iyi savaşıyor takım. Ha dediğimiz gibi yani maçın sonu ne olur onu bilemiyoruz. Çünkü aradaki makas çok kısa, e, küçük olduğu için özellikle de ilk çeyrek mesela çok düşük skorla bitmişti. Yani yine şimdi e, ikinci çeyreğin sonunda devrede makul skorlara ulaştı maç ama senin de az önce söylediğin gibi o son hücumda mesela bir tane iki tane hücum çizer ki Real Madrid böyle çok tempolu oynuyor aynı bizim gibi. İki tane üç tane üçlükte maç çok farklı yerlere gelebilir ama e, ne olursa olsun yani tek bir oyuncu üzerinde de duramıyorsun. Mesela De Colo iki sayı attı ve ikinci çeyreğin sonlarına doğru sayısını attı ama De Colo çok iyiydi. Polonara kenardan oyuna e, kenardan girdi. dokuz sayı beş rebound diye hatırlıyorum. Evet aynen öyle. Reboundlarda ezilmedik. on beşe on dört. Yani on beşe on dört onlar önde ama ne olursa olsun çok konsantreyiz. Hani her şey en azından oyun e, hakimiyeti açısından mükemmel gidiyor. Sonuç ne olur bilinmez ama bu devrenin aynısından bir tane daha istiyorum. <clears throat> Özür dilerim. Böyle olursa e, en azından benim içim çok rahat olacak bu maç özelinde.
Hiç böyle, benim de böyle kaybetmeye hiçbir lafım yok. Ee, çünkü gayet iyi, gayet doğru basketbol oynuyoruz. Kazanırsak da kaybedersek de zaten şey, kazanırsak diyecekler ki Llull yoktu, Tavares yoktu. Ee, bir zahmet kazanın. Kaybedersek diyecekler ki Llull'un Tavares'in olmadığı Madrid'e yenildiniz. Ee, yani bırakın yapmayın bu işleri. Efes'i de gördük bugün. Ee, ilk yarı bir ara yeniliyordu. Bizim hani aman canım kırk bir sayı nedir dediğimiz kazana yeniliyordu yani.
Zaten tek topla bitti maç.
Ee, ha?
Öyle olmasın? Tek topla bitti maç.
Tabii tabii öyle. Aynen aynen. Yani ne oldu? Hani biz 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 Ahmet otuz sayı atacaktık hani ne oldu?
Üç sayıyla bitmiş.
Ya işte böyle bunlara, bu oyunlara bizim taraftar olarak gelmememiz lazım. Bunlar çok net oyun. Çok net oyun.
Tabii canım. Tabii canım kesinlikle.
Ee, Heurtel açısından da maçtan önce söylemiştik. Yani e, tam göremiyorum şu anda. Skorboard biraz uzak da beş sayı olması lazım. Yanlışım olmasın.
Ben, ben hemen bakayım sana. Ee, evet.
Bakabilirsem memnun olurum. beş sayı olması lazım.
beş sayı, beş sayı iki rebound iki asist.
Ee, ya bir tane üçlük attı zaten ilk çeyrekte yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Ondan sonra bir de normal bir ikilik bitti gitti yani hani e, ser, serbest atış pardon.
Ser, serbest atış. üçte iki.
Tuttun yani Heurtel'i. E, o gazı alamadı. E, aktif olamadı.
Keza işte Williams da aynı. O da beş sayı. Onun haricinde Madrid e, varlık gösteremiyor. Sadece Fabian Causeur'un klasik yedik yani. O bir şekilde salladı iki tane üçlük. Attı. Onlara tabii ki yapacak bir şey yok. Yani sonuçta Real Madrid'le oynuyorsun. Bir zahmet Causeur da üçlük atsın. Hani ona diyecek bir şey yok.
Birisi atacak yani.
Ee, şu anda Tarık sanıyorum. Tam göremiyorum ama e, herhalde daha fazla süre alacak. Bilmiyorum, görebiliyor musun? E, şut çalışıyor.
Yok yani çok çok uzak, mümkün değil. Zaten tek e, süre almayan oyuncu da Tarık şu anda.
Aynen yani e, bu arada Şehmus da geldi. Belki hani biraz daha kalabalık olunca Fenerliler gözükebilir. Bilemiyorum. Şu an az çok görebiliyor musun? Tarık De Colo serbest atış atıyor. E, De Colo serbest atış çalışıyor, bence önemli.
Bizim için yeterli.
De Colo <laughs> serbest atış çalışıyor. Yani gerçekten o noktaya geldik şu anda. De Colo serbest atış çalışsın falan tarzı. E, De Colo iyi abi. De Colo şey tarzı iyi. Ee, inanılmaz bir pas attı ikinci çeyrekte ve o pas arenada şey etkisi yarattı yani. Oo. <laughs> Terlediler falan bayağı. Hani inanılmaz bir pastı. Ee, öyle şeyler Real Madrid taraftarı bir de gaza geliyor böyle şeylere. Ulan mesela Devin Booker o smacı nasıl vurdu? Şehmuz'a topu nasıl kaptı? De Colo o pası nasıl attı? Ee, şu an bizim oyunumuz tamamen bunun üzerine kurulu. Çok iyi bir oyun oynuyoruz. Tek negatif şey şuydu. Polonara mükemmel abi bak. Polonara geldi. Yine takım koşmaya başladı Polonara girdikten sonra.
Evet, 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 evet.
Sadece Şayok'la bir pozisyonu var. Polonara'nın üçlük attı. Bu arada bahsettiğim Polonara'nın da dokuz sayısı var. İki tane üçlük attı. Hatta üç üçlük attı galiba.
Evet dedim dokuz beş kenardan geliyor.
Aynen öyle. Ee, Polonara'nın bir tane pozisyonunda Şayok'la böyle verdi. Şayok geri verdi. Tekrar Şayok'a verdi. dört saniye kala. O dört saniye kala o topu yani kullan hacı.
Top eline patlıyordu.
Şayok da geri verdi. Çok zor bir atıştı. Girdi. O atışın girmesi Polonara için önemli ama ben şey görmek istemiyorum. Herhangi bir basketbolcunda. E, top birinin elinde patlamasın. Al at abi. Kaldır at. Geri verme arkadaşına ya da arkadaşın sana geri vermesin.
Evet. Arka, arka, arkadaşını ateşe atma yani. Bunu yapmaması gerekiyor.
Aynen öyle. Aynısını, aynısını Şehmuz'da da gördüm. İnanılmaz bir top çaldı. Dengesini sağlayamadı. Smaç basayım mı basmayayım mı bilemedi. Potaya bıraktı topu. Basket oldu. Tebrik ediyorum. Harika bir basket oldu. Ama Şehmuz normalde onu basar. Basar. Orada dengesini kaybettiği için basmadı muhtemelen. Bu arada Şehmuz, ona da ayrı bir parantez açmış olayım. Şehmuz çok çok iyi ya. Yani nazar değmesin. Ben net oynuyor. Net oynuyor yani. Ben
Atletizmini çok iyi kullanıyor. Sen salonda olduğun için
artık görüyorsundur Batu ya artık. Artık görünüyordur. Çıktı hepsi orada, küçük küçük adamlar şey yapıyorlar orada.
evet evet görünüyor.
Işık parlıyor galiba. Bilmiyorum, ışık mı parlıyor.
Birazcık parlamaya başladı. Sen salon sen salonda olduğun için duymadığın, duyamadığın veya göremediğin bir iki şey, yani hem senin için hem de kaçıranlar için şey yapayım.
Ha, şu an oldu.
Bir, e, Vesely bir ilk başta sen de görmüş olabilirsin, çıkmak istedi.
Aha.
Ben orada bir acaba sakatlık mı oldu falan diye zaten televizyonda da konuşuldu ama tekrar oyuna girdi. En azından şu anda bir şey yok gibi görünüyor.
Yok, hiçbir problem yok.
Allah'tan.
Hı hı.
Ee, Devin Booker'ın artı Real Madrid'den birinin ya Yabusele ya da Causeur diyor, hatırlamıyorum. Birer kişinin parmağı çıktı. Daha doğrusu yani Booker'ın çıktı.
Evet evet.
Booker'ın serçe parmağı çıktı.
Çıktı çıktı.
Yerini
Yabusele'nin de şey çıktılar. Geri takıldı falan.
Yabusele de
Onlar gayet doğal.
atel, atel gibi bir şey taktılar. E, Tavares'in de niye oynamadığı bilgisi geldi. E, eşi doğum yapmış. Yani yarım saat önce çünkü Pablo Laso şeyden bahsediyor.
Aa,
Yani, e, evet, Vesely Tavares eşleşmesinden bahsediyor. Yani ben son anda bir sakatlık veya Covid gibi bir şey diye düşünüyordum. Ama Tavares'in eşi herhalde beklenmedik bir şekilde yani biraz erken doğum gibi bir şey oldu herhalde.
hayırlı.
Öyle bir bilgi geldi.
Abi o, o güzel bir şey ya. Obradovic'in de dediği gibi hayatta basketboldan daha önemli şeyler var.
Evet, en azından.
Ee, hayırlı uğurlu olsun, sağlıklı olsun.
İyi ki bugün doğurmuş.
Ona ya, <laughs> çok teşekkür ederiz kendisine.
İyi ki sağlıklı olmuş. Teşekkürler yenge.
<laughs> Fenerbahçe bebek hoş geldin. Şey, <laughs> çok umarım.
Hoş geldin Fenerbahçe.
Ee, yani bilmiyorum ama başka ne var? Hani göremediğiniz ne olabilir bilmiyorum. Sorabilirsin. Evet, Devin Booker'ın çıktı. Devin Booker'ın şey tarzı zaten. Orada Polonara üçlük attı. Polonara'ydı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Galiba galiba galiba.
Polo, Devin Booker şey oldu. Çıktı çıktı falan tarzı böyle elini elini tutmaya başladı. Topu Polonara'ya verdi. O karambolde Polonara üçlü soktu. Sonra Devin Booker kenara geldi. Orada Vesely havlu falan veriyor doktora. <laughs> Böyle şey, şey parmak çıktı.
<chuckles>
Ee, yani bir onun da bir sorunu olacağını zannetmiyorum. Şimdi soyunma odasında bakıyorlardır. Ee, zaten sahaya bakıyorum.
Oynamıyor
Devin Booker e, parmağında atelle geldi. Gayet atıyor. E, şu anda antrenmanda. E, gözükmez biliyorum da hani yine şöyle çevireyim kamerayı.
Tek, tekrar bir gösterelim.
Sokuyor da Devin Booker parmağında ateliyle kardeşim bak yine soktu.
Güzel.
E, bir sıkıntısı, bir sağlık problemi yok.
Ellerine sağlık.
E, Yabusele'nin de yok. Yani Allah kimseye sağlık sorunu vermesin tabii de. Yabusele bir üçüncü çeyrek oynamasaydı olabilirdi.
<chuckles> Tabii canım, kenarda biraz tedavi görsün, oynamasın.
<laughs>
Yani biraz.
Hoca bilmiyorum televizyona yansıdı mı? E, hoca Henry ile De Colo'nun üstünde çok duruyor. Anladığım kadarıyla hani Heurtel'i durdurduk, Causeur'ü durduramadık. E, Rudy'yi durduramadık. Hani kağıt üzerinde çok hareketliler, çok aktifler. Yani bir şekilde e, bu ikisini muhtemelen daha sık beraber izleyeceğiz. İkinci yarıda başladığı zaman. O ikisini özel yanına çağırıp oyun durduğunda o parmak çıkmalar vesaireler olduğunda kamera muhtemelen oraları gösterdi. E, Djordjevic hep çağırdı onları.
Evet, gösterdim.
İkisini beraber çağırıyor bu arada. Hiç tek konuşmadı. İkisiyle bir planı var. Zaten biraz gördük ilk yarıda. Onu devam ettirecek. Umarım devam ettirir ve tutar. E, kırk dört saniye falan kaldı. Kapatalım.
O zaman şöyle söyleyeyim. Ön alanda o topa baskı için birazcık o ikisini birlikte kullanıyor ki Şehmuz olduğu zamanda da Şehmuz ve Henry de çok bunu yapmaya çalışıyordu. Ee, şimdi dediğin gibi yani maç başlıyor tabii, biz e, o kadar canlı olmaz şimdi on on beş saniye geriden geliyoruz. Sen de maçını izle, herkes de maçını izlesin. Yavaş yavaş kapatalım istiyorsan.
Aynen öyle. Hatta şey de yapabiliriz. Yani yirmi dört saniye kaldı. E, maç başlar. E, maçın başlamasından sonra kapatabiliriz live istersen.
Yani şöyle bilmiyorum göz, yani sen söyle bana görün, görünüyor mu görünmüyor mu?
Çok manalı bir görüntü olmuyor açıkçası. Yani görünüyor saha ama fazla da seçilecek bir şey yok.
O zaman e, siren çalsın, Fenerbahçe sahaya girsin ve sen yayını kapat, öyle yapalım.
Tamam. Sirenimizi bekliyoruz. Damir Yavor'un maçı başlatmasını bekliyoruz.
Siren geldi, Fenerbahçe sahaya giriyor. E, benden bu kadar. Görüşmek üzere. Umarım kazanırız.
Görüşmek üzere.
Sağlıkla kalın.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.